Şimdi yeni nesil öğrencilerin e, veyahut da yeni nesil öğretmenler genelde en çok ailelere daha çok ödev veriyorlar. Şimdi örnek veriyorum, bizim Sevgi Naz'ın bir proje ödevi var. Yani Sevgi Naz'ın onu yapabilme ihtimali çok düşük.
Evet.
Evet, size değil mi o
Aa,
E, e,
ödevler?
merhaba, hoş geldiniz.
A, merhaba.
program sahibi stüdyoyu terk etti.
Ya ben şimdiye kadar bir sürü tartışma programı izledim. Bu programların hepsinde konuklarının internet bağlantısı kopar ve düşerdi.
Evet.
Ama moderatörün böyle düştüğünü ilk defa gördüm.
Bak bunu da İbrahim, bunu da şey yapacağım, tanıtıma koyacağım. Çok güzel. Ee, ilk defa e, program sunan moderatörün e, bağlantısı koptu. Konuklar kendi arasında muhabbet etmeyi sürdürdü. Güzel bak. E, önemli olan, önemli olan e, köpeğin insanı ısırması değil, insanın köpeği ısırması. Haber mahiyeti taşıyan şey bu. Güzel. Ben yokken ne konuştunuz?
İşte Demet Hoca'nın evde yapmayı hoşlandığı şeylerden konuştuk. Daha çok bunlara değindik.
Sen en son evde ba- <laughs> en son evde balık tutmak diyordun. Balık tutmayı seviyorum dedin. Onu ben anlayamamıştım. Herhalde bağlantı.
Sizin internet bayağı zayıf kalmış.
<laughs> Evet valla. En son öyle oldu.
Bu arada bir şey sormak istiyorum.
İşte ben de evde balık tutmayı seviyorum.
Özgür abi, dürüst olur musun? Bir şey sormak istiyorum. Bu internet kopma anında bu boşluk anı e, gerçekten doğru mu, yoksa bir ihtiyaç molası için falan böyle bir yol mu denediniz?
Yok. Yok yok ya, saçmalama, öyle bir şey olsa ben çok rahat bir adamım. İbrahim, ben biraz e, ihtiyaç e, görmeye gitmem gerekiyor. Çok sıkıştım, gidebilir miyim derim. E, biliyorsunuz bir ara Tarkan böyle dedi diye e, adamı mahvettiler. E, ve öyle bir şey yaşamıştı ama adam o kadar sorular sordu ki o da adamcağız da dedi ki ben çok sıkıştım dedi. Ve üzerine öyle bir gittiler ki ya bazen böyle şeyler oluyor ama yok gerçekten inter- internet koptu ama canlı yayınlarda böyle bir şey yapılabilir ha, böyle bir atraksiyon. Ee, keşke söylemeseydim bunu. Mesela internet koptu, konukları bir araya bırakacaksın falan.